Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Az önce üç dakikalık falan bir kayıt yaptım. Mikrofonu takmadığımı fark ettim. <laughs> Boşa gitti kayıt, şimdi baştan alıyorum o yüzden. Arkadaşlar, Pokemon Journeys anime sezonunun otuz dördüncü bölüm incelemesiyle sizlerleyim. Biliyorsunuz bu anime sezonunu ilk bölümden beri bölüm bölüm incelemeye çalışıyoruz. Önemli bölümlerde de tek bölüm altında incelememizi yapıyorduk. Bu da önemli bir bölüm olduğu için sizlere incelemeyi sunuyorum. Biraz geciktirdim ama pazartesi gününden itibaren arkadaşlar e, işimiz başladı. Bizi okula çağırdılar. O yüzden biraz daha az vakit ayırabiliyorum ama yine de yetiştirmeye çalışıyorum. Neyse, bölüme geçelim. Hem bu bölümün incelemesini sunacağım size hem de arkadaşlar otuz beşinci bölümden de bahsedeceğim. Çünkü çok spekülasyon döndü hakkında. Oradan da size bir şeyler söylemek istiyorum. otuz dördüncü bölümle başlarsak ilginç bir bölümdü, güzel bir bölümdü, farklı bir bölümdü yine arkadaşlar. Pokemon Journeys yine güzel bir şekilde devam ediyor. En baştan beri söylüyorum bu sezon gerçekten iyi gidiyor diye. Yine iyi bölümlerden biriydi bence. Peki ne oldu bu bölümde, hemen ondan başlayalım. Bölümün başında aslında çok ilginç bir giriş yapıldı bölüme. Yani Ash'in şu ana kadar dünya şampiyonalarında hiç yenilmediğini, sürekli yükseldiğini söylediler. Bir ipucu verdiler aslında. Sonrasında ise biz tanıdık bir dojo'ya gidiyoruz. Kanto'dan belki hatırlarsınız bu dojo'yu arkadaşlar. Hitmonlee ve Hitmonchan'in verildiği, sadece bunlardan birinin verildiği. Ee, ilk nesil oyunları oynadıysanız bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Aynen animeye taşınmış. Hatta Go ikisini de almak isterken adam orada hayır birini alabilirsin diye söylüyor. Burada asıl önemli olan tabii Go'nun Hitmonlee ya da Hitmonchan alması değil. O sırada Dojo'nun ustasıyla bir tane eğitmenin, yani Challenger'ın, dünya şampiyonasına katılan bir eğitmenin maç yaptığını görüyoruz ve bu maçı karate ustası kaybediyor. Bu sırada Ash tabii ki bu Challenger'ı görüyor. Biz tabii ki bu karakteri tanıyoruz. Oyunlardan tanıyoruz. Pokemon Sword Shield oyunlarında dövüş türü salonunun lideriydi biliyorsunuz. Baya isminde. Tabii buradaki ismi neydi şu an hatırlayamadım ama Japonca ismi biraz daha farklı tabii ki. Neyse, Ash bir e, savaş çağrısında bulunuyor, teklifinde bulunuyor ve kabul ediyor bu elemanda ve gerçekten kendine çok güvenen, yani bayağı da yani sıkı bir eğitmen olduğunu görüyoruz kendisinin. Ash'in de e, birazcık fazla kendine güvendiğini, birazcık fazla böyle ne diyelim, e, böbürlendiğini mi diyelim artık, siz anladınız ne demek istediğimi. Görüyoruz. Hatta Go bundan rahatsız oluyor ya, fazla hani kasıyorsun, fazla şey yapıyorsun falan der gibisine.
Neyse, savaş başlıyor. Savaşın başlangıcında Ash ilk olarak işte Galar Farfetch'ti seçiyor. Neden iki tane dövüş Pokemon ile savaşıyor? O da ilginç yani. Mesela Gengar'ı alsa işler daha da kolay olur muydu bilmiyorum. Galar Farfetch'le Farfetch'e karşı Bae'nin de Hawlucha'ya attığını görüyoruz ve Hawlucha'nın müthiş bir kondisyon gösterdiğini görüyoruz. Galarian Farfetch'ti bayağı bir alt ediyor yani. Sonrasında asıl muhabbet Ash'in Riolu'suyla e, Bae'nin Grapploct arasında gelişiyor. Grapplock'u da ilk defa animede gör, görüyoruz böylelikle. Biliyorsunuz ben Sword Shield oyunlarını oynarken takımımı almıştım. Alex ismini vermiştim. Favorilerimden biri bu nesildeki. Güzel bir Pokemon gerçekten ve animede de ne kadar güzel ve güçlü bir Pokemon olduğunu görmüş olduk. Ash'in Riolu'su iyi mücadele etmesine rağmen çok da bir şey yapamıyor Ash. Çok etkili olamıyor. Ash'in eli kolu bağlı kalıyor yani bir hayli. Baya, bayağı bir şekilde yani Ash'i tokatlıyor. Yani artık bunun karşılığı bu değil mi yani? Ash'i bayağı darma duman tokat manyağı yapıyor. Yani Ash'in böyle çaresiz kalıp yenildiği ender maçlardan biriydi. Ash kaybediyor tabii ki. Çok bir varlık gösteremeden kaybediyor hem de. Üzülüyor tabii, sinirleniyor bir taraftan da. Kendisine fazla güvenin sonunda e, aldığı sonuç bu şekilde. Bayağı da tam böyle e, hani hiç sevecen bir tip değil. Ash'in yanından geçip gidiyor falan, hiç umursamıyor bile yani falan böyle. Ve sonuç olarak Ash yeniliyor. Dünya Şampiyonaları maçında ilk defa yenilip sekiz yüz doksandan dokuz yüz otuza falan geriliyor tekrardan. Yani bu e, güzel bir olaydı bence gerçekten. Yani bölümün sonunda Go'nun e, Hitmonchan aldığını görüyoruz. Yani herhalde yenmiş Dojo liderini, öyle anlıyorum ben. Yani buradan anladığımız sonuç şu, e, Ash her zaman kazanmayacak. Tabii ki her zaman kazanması saçma olurdu. Bu yüzden yani animenin mantıklı olması ve güzel olması açısından çok iyiydi. Ash ara sıra yenilmeli, ara sıra gerilemeli, yani bunlar olmalı tabii ki. Ash'in de tabii ki kendine güveni biraz kırılmış oldu böylelikle. Yani herkesi yenerim ben, her sürekli yükseliyorum havalarındaki şeyi biraz inmiş oldu. Ama e, bu maçın tabii ki bir rövanşı olacak. Yani yeni yayınlanan bölüm isimlerine baktığımızda üç dört bölüm sonra Ash versus Bae isminde. Yani bunun rövanşı olacak ve benim tahminim rövanş maçında Riolu evrim geçirecek ve Lucario dönüşecek ve maçı kazanacak Ash gibi duruyor. Yani benim tahminim bu şekilde. Ama dediğim gibi çok güzel bir maçtı ve Ash'in kaybetmesi bir taraftan hoşuma da gitti açıkçası. Yani animede böyle şeylerin olması gerçekten güzel bence.
Grapplott'un ne kadar güzel bir Pokemon olduğunu tekrar görmüş olduk. Vallahi yani ben seviyorum bu Pokemon'u. Bakalım. Evet, söyleyeceklerim bölümle ilgili bunlardı arkadaşlar. Bae'nin ne kadar böyle acımasız bir eğitmen olduğunu görüyoruz. Bu arada Bae'den bahsederken orada bir şey diyor. Hem Galar'daki salon lideri olduğunu söylüyor hem de bütün dünyadaki dojoları dolaştığını falan söylüyor. Bu da ilginç gerçekten. Evet, bölüm hakkında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel bir bölümdü ve Ash'in diş bilemesi, birazcık kendine gelmesi gerekiyordu. Kendine de gelmiş oldu diye düşünüyorum. otuz beşinci bölüme geçtiğimizde gelecek hafta tanıtımı yayınlanan bölümde birçok da mesaj aldım. Birçok da yorumunuzu gördüm bu konuyla ilgili. Arkadaşlar yani biraz ne bileyim yani animeyi yeni mi izliyorsunuz? Yani uzun süredir takip etmiyor musunuz bilmiyorum ama gösterdikleri her şeye kanıyorsunuz. Çok kolay kandırıyorlar sizi. Özellikle yorum yazan arkadaşları söylüyorum. Arkadaşlar bölüm izlensin diye tamamen yem atılan bir bölüm yani. Hani her sezon bu tarz bölümler var. İşte Pikachu işi bıraktı mı? İşte Pikachu işe veda mı ediyor falan tarzı bölümler hep oluyor. Sonra bir bakıyorsunuz hiç öyle bir şey yok falan. E bu da öyle bir şey yani. Pikachu evrim mi geçiriyor? Ash'in Pikachu'su bu bölüm evrim geçiriyor falan. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Yani böyle bir şey olmayacak yani. Olmasını da beklemeyin. Ash'in Pikachu'su Pikachu olarak kalacaktır tabii ki. Orada bir sahne var işte iki tane Pikachu kayanın arkasına gidiyor. Thunderstone var birinin elinde. İşte bir anda evrim oluyor. Yoksa Ash'in Pokemon evrim mi geçiriyor falan. Yani çok ucuz numaralar bunlar arkadaşlar. Bölüm izlensin diye yapılan ucuz numaralar tabii ki Pikachu'nun yanındaki Pikachu evrim geçirecek yani. Çok da bariz belli. Çünkü Ash'in Pikachu'su hem animenin maskotu hem de Pikachu Pokemon'un maskotu arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, Nintendo'nun maskotu Mario. E, Mario değişir mi? Yani Nintendo'nun maskotu. Hayır. E, Pikachu da değişmeyecek. Pikachu Raichu asla olmayacak Ash'in Pikachu'su. Pokemon'un maskotu sonuç olarak bu ve o yüzden yani bunlara çok inanıp kanıp da böyle hararetli hararetli yorum yapmalar falan bana biraz komik geldi açıkçası. Yani her şeye inanmayın. Animede bu, bu tür ucuz numaralar, bölüm izlensin diye yapılan reklamlar çok fazla var arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Evet, bu bölüm incelemesinden ve ekstra otuz beşinci bölüm hakkında da söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bir iki bölüm sonra Go'nun Aerodactyl yakaladığını göreceğiz muhtemelen. Bölüm isimlerinden yola çıkarak söylüyorum bunları. Kesinlik yok. Ash'in rövanş maçında da Ash'in Riolu'sunun Lucario olduğunu göreceğiz yine yüksek ihtimal. Bakalım bundan sonra neler olacak. Ash yine mutlaka yenilecektir. Özellikle yukarılara çıktıkça o ilk yüze girdiğinde karşısına kimler kimler gelecek kim bilir. Oralarda ufak yenilecektir mutlaka diye düşünüyorum.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Güzel bir bölümü daha geride bıraktık. Gelecek hafta yine çok güzel bir bölüm olursa da incelemeye bu şekilde devam ederiz diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki siz de yorumlarınızı sunabilirsiniz. Kanalımıza ücretli destek olan arkadaşların isimlerini gördükten sonra videoma son veriyorum. Görüşmek dileğiyle.